Tarladan Sofraya Stratejisi, Yeşil Mutabakatın merkezinde yer almaktadır. Sürdürülebilir gıda sistemlerinin zorluklarını kapsamlı bir şekilde ele almakta, sağlıklı insan, sağlıklı toplum ve sağlıklı gezegen arasındaki girift bağı da kabul etmektedir. Bu strateji, aynı zamanda Komisyonun, Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerini gerçekleştirme gündeminin de merkezinde yer almaktadır. Değer zinciri genelindeki, Avrupa Birliği'ndeki ve herhangi başka bir yerdeki vatandaşların ve operatörlerin tamamının, özellikle de Covid on dokuz pandemisi ve ekonomik gerileme sonrasında adil geçişten yararlanması gerekmektedir. Sürdürülebilir gıda sistemine geçiş, çevre, sağlık ve sosyal açıdan faydalar sağlayabilir, ekonomik getiriler sunabilir ve kriz sürecinden toparlanırken bizlerin sürdürülebilir bir yola girmemizi de sağlayabilir. Gelir bakımından hala geride kalmış birincil üreticilere sürdürülebilir geçim kaynaklarının sağlanması, toparlanmanın ve bu geçişin başarılı olmasında elzemdir. Tarladan Sofraya Stratejisi, Avrupalıların gıda sürdürülebilirliğine nasıl değer verdiklerini gösteren yeni, kapsamlı bir yaklaşımdır. Bu, yaşam şeklimizi, sağlığımızı ve çevremizi iyileştirmek için bir fırsattır. Sağlıklı ve sürdürülebilir beslenme düzenine geçmemizi kolaylaştıran uygun bir gıda çevresinin yaratılması, tüketicilerin sağlık durumlarına ve yaşam kalitelerine fayda sağlayacak ve toplumun sağlıkla ilgili maliyetlerini azaltacaktır. Tarladan Sofraya Stratejisinin amaçları nelerdir? Nötr veya pozitif bir çevresel etkiye sahip olmak, iklim değişikliğini azaltmaya ve etkilerine uyum sağlamaya yardımcı olmak, biyolojik çeşitlilik kaybını tersine çevirmek, herkesin yeterli, güvenli, besleyici, sürdürülebilir gıdaya erişimini sağlayarak gıda güvenliğini, beslenmeyi ve halk sağlığını sağlamak, daha adil ekonomik getiriler üretirken, A B tedarik sektörünün rekabet gücünü artırmak, adil ticareti teşvik etmek ve gıdanın satın alınabilirliğini korumak.